Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ev yapıyorum. Şu işte nasıl desem, hep ev yapıyordum kendime önceden. Şimdi de bir ev yapayım dedim. Şöyle hemen arkamda. Şöyle bir, pardon, şöyle geçeyim. Şuradan şöyle çıkıyoruz ve geldik eve. Şöyle üst kat falan olacak. Burası böyle manzara izleme filan, dekorasyon filan yapacağım. Üst katı olacak bura. Şurası e, Nether portalı olacak. Şurası da End portalı. Şöyle yapmaya çalışıyorum. Dışarı çıktı. Buraları çimenle kaplayacağım. Böyle iki üç kat yapacağım böyle. Şuradan bir yerden de manzara izleyeceğim. Balkon yapıp. Siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz ama ben ah, bayağı uğraşacağım. Şurada creeper ölmüş. Hemen bu şey yapıp ıı, burayı yapacağım işte. üç, iki, bir. Tamam, burası bitti. Burayı yaptık. Şimdi taş var mı? Neyse, tamam. Şimdi Nether portalını yapacağım. Burayı kesmeyeyim. E, çok kısacık bir şey. Zaten yarısını yaptım sayılır. Yandaki ışıklar da güzel durur diye düşündüm. Şöyle çak. Nasıl lan? Uf, yanlış yapmışım. Şöyle yapayım. Buradan da gözükmez de. Yani şöyle yaptım. Tamam, koş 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 koş. Ya abi, sana kim kapıyı açmayı öğretti pardon? İlk bölümlük bu kadar olsa iki üç dakikalık olur. Şimdi ben ne yapsam, şurada da şey var. Şurayı kapatacağım.
Arkadaşlar bitti. Yani çok da fark ediliyor ya. Yani top gibi bir şey duruyor burada. Baksanıza. Şu cadı da neredesin? Hemen gelsene. Şurada bir aşağı düşürelim. İyi gitti. Onu sıkıştıracağım. Sen burada kal. Hı diyor bir de. <laughs> Neyse. Şuraları biraz ışıklandıracağım. Yoksa çok karanlık durur. Arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Yani elli beş aboneyiz ya. Düştük bayağı. Arkadaşlar bizim büyümemiz gerekirken biz daha da küçülüyoruz nedense. Yani bir abone o kadar zor olmamalı ya diye düşünüyorum. Mesela sen de burada olmamasan daha iyi olurdu. Git şimdi bana bir yerleri kırdırtacak. Şöyle koyalım. Tamam. Buraları da ışıklandırdık. Şöyle ışıklandıralım bir de. Tamam. İçeriye koyuluyormuş da. Ben şöyle yapacağım. Ya da tavana şey koyarım. Iı, şunlardan. O nerede şu sarkan? Aa, bunlardan. Acaba ikinci katına mı her yere balkon yapsam? Buradan. Buradan. Bir de şuradan. Bir de buradan. Hmm. Şuradan bakayım nasıl duruyor. Daha küçücük bir şey. Daha da yükseltmek. Yoksa baya küçük durur. He, çiftlik yapsam mı? Şurada da şey var. Onların eşyalarını da aldım. Şuraya bir yere olur. Bir şey farmı var, onu deneyeyim. Onun adı neydi? Şeker farmı. Hemen onu... Oo. Şu an bir hile açacağım. Yani hile derken her zaman gündüz var ya. Yoksa bir dakika.
Koordinatları göster. Kaç gün oynadım onu da göster. Hileleri etkinleştir. Her zaman gündüz, envanteri koru. Oh be. Şimdi bazıları yer değişecek. Buraya mı yapayım? Arkadaşlar ikinci kat bitmiş durumda. Burası benim odam. Burası bir arkadaşımın odası. Burası da diğer arkadaşımın odası. Gelirlerse oynarlarsa. Oynarsak çok güzel olur gerçekten. Valla böyle bir şey. Videoyu kapatmayı düşünüyorum. Şu üst katı da yapayım. Buraya nasıl bir şey yapacaktım? Evet, balkonlar yapacaktım.
Biz işimize geri dönelim. Buradan mı çıksın, şuradan mı? Ben oyun içi, oyun içinde üç gün. Vallahi bu bile benim için çok iyi. Oo, bayağı yoruldum. Kardeş sen kimsin? Vallahi çok sıkılıyorum. Sıkılıyorum değil de kıtır kıtır ediyor her yerim. Böyle biraz ışıklandıralım ya. Sen de bir ölsen iyi olur. Tek vuruşluk canı varmış. Şuraya böyle direkt atlayırız ya. Desin tam bir saat olacak. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, bir saat. Bir saattir vallahi video çekiyorum. Çok yoruldum. Videoyu editleyip direkt yatacağım. Şuraları da vallahi düzelteyim. Düzeltmişim burayı da. Şuradan şuraya da biraz ışıklandırayım. Of. Bayağı yoruldum. Sesim de değişmiş gibi ya. Ama neyse. Ben diğer bölümde, yani yarın şurayı düzleyeceğim. Buraya bir savaş alanı yapacağım. Şuraya bir yere bir şey yapsam nasıl olur ya? Bir şey olmaz da. Neyse, çatıyı nasıl yaparım? Böyle böyle bir yere yukarı birleşecek. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.